Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi evliyaillah. Ve akallu tuhri beynel haydateyni. İki ay başı halinin arasındaki temizleme süresi 15 yevmen 10. Hani Şafii fukahasına göre biz demiştik hayzın aybaşı halinin en azı 24 saat, en çoğu 15 gündür. Peki iki kanama arası ne kadardır? O da 15 gündür. Ben bu ders, geçen dersimizden sonra tanıdığım bir kadın doğumcu doktor vardı. Onu aradım. Bu konuyu sordum. Bana dediği şu, Şafii mezhebinin hayzın en azı 24 saattir. Hanefilerde ise 3 gündür. Dedi Şafiilerin görüşü tıbba daha yakındır. Yani tıp onu desteklemektedir. Ama hayzın 15 gün devam edebileceği konusu Şafiilerin, Hanefilerin ise 10 gündür. Hanefilerin o daha yakındır tıbba. Yani kısaca şunu söylemişti. Normalde kadının aybaşı hali 6-7 gündür. Ki zaten bizim fıkıh kitaplarımız ve galibuhu bunu söylüyorlar. Ama bazen anormal olarak bu 10 gün, bazen 15 güne kadar da devam edebiliyor. Ha tabi tıbbın normal durumuna göre Hanefilerin daha yakın ise de ama ihtiyati durum, yani madem tıp bugün diyor bir kadın anormal olarak da olsa 15 güne kadar devam edebiliyorsa demek ki Şafii mezhebinin görüşü daha ihtiyatlıdır. Ve dolayısıyla bu yönüyle daha isabetli görülüyor. Evet. Çünkü zaten fıkıhta, fıkhi hükümlerde ihtiyat çok önemlidir. Madem az da olsa bazen bazı kadınların hayzı 15 güne kadar kanaması anormal de olsa devam ediyor olabiliyorsa o zaman 15 gün olması daha tıbba da daha uygun olmuş oluyor. Ve la hadde li ekserihi. Hayzın tuhrun yani Temizlik süresinin çokluğunun sınırı yok. Yani bir kadın hiç de kanama görmeyebilir. Ha o anormaldir. O ayrı. Ama kanama görmemesi onun için böyle çok uzun sürebilir. İhtecce lehu bil istikra'i diyor bu görüşe Şafii alimleri istikrayla, yani alan araştırmasıyla bu görüşe varmışlar ki dediğim gibi bugün tıpta Şafiilerin bu konuda haklı olduğunu gösteriyor. Ve li'ennehu, ve çünkü şunun içinde izâ kâne ekserul haydı 15 yevmen, hayzın çoğu 15 gün olduğuna göre lezime fi't-tuhri mâ zekerna. Temizliğin de en azında 15 gün olması gerekir. Ama ve lâ hadde li ekserit tuhri. Temizliğin çokluğunun sınırı yok. Niye? لِأَنَّ مِنَ النِّسَاءِ, çünkü bazı kadınlar men tahidu fisseneti marratan. Kimi kadınlar senede bir defa hayız görür. Veya bel fi umriha marratan. Kimisi bütün ömründe bir defa. Yani çünkü neticede tıbbın dediği o kadındaki affedersiniz yumurtaların oluşmasına bağlıdır. Yumurta oluşuyor. Yani doktorun dediğini söylüyorum. O yumurta efendime söyleyeyim ayda bir kez ne yapıyor? Yumurta çatlıyor. Çatlayınca kanama oluyor. Dolayısıyla bir kadının yumurtası yoksa, yani yumurta üretecek bir mekanizma vücudunda yoksa haliyle kanama görmez. Evet. Ve kavlu beynel haydateyni, bu beynel haydateyni ifadesi evet. İhteraza bi bununla anit tuhril fasili beynel haydı ve nifasi. Hayız ile nifasın arasındaki o kanamanın olmadığı temizlik haline işaret etti. فَاِنَّهُ يَجُوزُ اَنْ يَكُونَ أَقَلَّ مِنْ 15 يَوْمًا. Yani bir kadın lohusa kanamasından temizlendi. Ondan sonra 6 gün, 7 gün aldı. Tekrar kanama gördüyse o hayız olabilir ama Şafii fukahası bunu bir şarta bağlıyorlar. O kanamanın lohusadan sonra ikinci kanamanın hayız sayılabilmesi için onun nifasın ekserisi olan 60 gün. 60 günü görmesi lazım. 60 gün değil de mesela 40 gün gördü. 40 gün kanaması kesildi. 4-5 gün geçtikten sonra tekrar kanama gördüyse Şafilere göre o nifastır. Ama 15 günden sonra görürse hayızdır. Fakat nifasın ekserisi olan 60 gün, 60 gün kanama gördü ve kanaması kesildi. Ondan sonra kanama kesildikten 3 gün sonra, 5 gün sonra, yani kısa bir süre sonra tekrar kanama görürse o ikinci kanamanın hayız olduğu kabul edilir. Evet. فَاِنَّهُ يَجُوزُ اَنْ يَكُونَ أَقَلَّ مِنْ 15 يَوْمًا. Yani hayız ile lohusa arasındaki o tuhur süresi 15 günden az olabilir ama dediğim kayıtla. Kema izâ ra'atil hamile demen, mesela bir hamile kadın kanama gördü. Ve kulna bis sahih, ve biz sahih görüşü kabul, şunu kabul ettik. Dedik ki innel hamile tahidu. Dedik ki hamile kadın da hayız görebilir. Bunu biz kabul edersek ve feveledet ba'dehu meselen bi aşareti eyyamin, o hamile kadın kanama gördü. Ondan sonra biz de onun hayız olduğunu kabul ettik ve o kanamadan 10 gün sonra tek doğum yaptı. Fe inne hâzâ tuhrun fasilun. O doğum veya o 10 gün, 10 gün hayız ile viladet arasındaki 10 gün nedir? Hayız ile lohusayı birbirinden ayıran temizlemedir. Ancak lakin beyne haydın ve nifasın. Hayız ile nifas arası. Yani <clears throat> hamile bir kadının gördüğü kanama hayız kabul ettik. O kanama kesildikten 10 gün sonra <clears throat> doğum yaparsa o 10 günün doğru olduğunu kabul ederiz. Yani 15 gün değildir diye onu da hayız saymayız.
Evet, çünkü o 10 gün hayız ile nifas arasındaki bir tuhur oluyor. Onun da 15 gün olma şartı yok. Kâle İbn-i Rıf'a vahtaraze bihi bu beynel haydati derken an tuhril mübtedieti vel aiseti. Mübtediyenin tuhru ile Ayse'nin tuhrundan ihtiraz etti. Yani bir mübtediye yeni başlayan bir kadın, onun ilk hayızı efendime söyleyeyim, bu olmuyor ki yani. Yani İbn-i Rufa diyor mübtediye. Mübtediye yeni hayıza başlamıştır. Ondan önce gördüğü bir hayız varsa o mübtediye yok. Ha, belki şu manada mübtediye diyor. Yani bir mesela hayız görmeyen bir kadın önce o hayız yaşı dolmadan önce, hayız yaşı dolmadan önce bir kanama gördü. Hayız yaşı ne kadardı? 9 yıl. 9 yıldan bir hayız müddeti az olsa bile o tolere edilir. Mesela 9 yılını tamamlamaya 15 gün kala görürse o yine hayız sayılır. Ama mübtediye bir kadın 20 gün, yani hayızı şey olmadan, hayız yaşı olan 9 yılı tamamlamaya 30 gün, 15 gün kala, 15 gün kala bir kanama gördü. 5 gün kanaması devam etti. Sonra kanama kesildi. Tekrar efendime söyleyeyim 10 gün sonra hayıza, yani bir kanama gördü. O ilk gördüğü kanama nifas sayılır. Dolayısıyla onunla bu ilk başladığı kanama arası 15 gün şartı yok. 10 gün sonra da olsa o ikinci kanama hayız kabul edilir. Evet. Mübtediye böyle. Ayse de yani şeyi kesilen, hayızdan kesilen bir kadın, o da diyelim ki Hayızdan kesildi ve o kesilme yaşı, yani monopoz diyorlar. O yaşa geldikten sonra ama tekrar bir kanama gördü. O gördüğü ilk kanama ile diğer kanama arası, o birinci kanama yine nifas sayılır. İstihaba. İkinci kanama hayız. Bu böyle gibi geliyor ama Ayşe'de doğrusu bu iyi oturmuyor. Mübtedaede dediğim şekliyle Ayşe'de fazla oturmuyor. Niye Ayşe'den itirazdır onu anlamadım. Kal ve akallu zamanın tahidu fil cariyetu. Bir kızın hayız yani aybaşı kanamasını görebileceği en az süre yani yaş tis'u sene, 9 sene. Deliluhu, bunun delili de el vücudu yani varlık, yani kadınların hayatında bunu görüyoruz. Kâle Şafii radıyallahu anhu, İmam Şafii, A'celu men semi'tu minen nisâi yahidna nisâ'u tihama. Diyor en acele hayız gördüğü, yani en erken, acel dediği erken demek istiyor. En erken hayız gören kadınların Hicaz kadını, Tihame Hicaz demektir. Hicaz kadınları olduğunu duydum. Yani en erken onlar hayıza giriyorlar. Çünkü yahidna litisini 9 yaşlarında hayız görüyorlar. Ve bu konuda hadisun ravahul Beyhaki an Ayşe radıyallahu anha. Ayşe'den rivayet eden bir hadis de vardır. Ki yani kadın 9 yaş doldurunca hayız görebilir. Ve li'enne, ve şunun içinde kullama la dabite lehu fi'ş-şer'i ve la fi'l-lugati, şeriatta ve lügatte onun kaidesi olmayan her şey yurca'u fi ilel vücudi, hayatın realitesine dönülür. Ve kad haddehu Şafii radıyallahu anhu, Şafii de böyle sınırlamış. Yani İmam Şafii demek ki araştırmış ve hayız görülebilen en erken yaşın 9 olduğunu söylemiş. Sümmel muradu bitis'i, o 9'dan maksat istikmaluhu ala sahih, yani 9 yaşı tamamlamak. Ve kîle nisfun tasiati, bir kavle göre 9. yaşın yarısı, yani 8,5'tan sonra. Ve kîl attanu fiha, kimisi de demiş yani 9'a başlamakla artık aybaşı görebilir. Yani 9'u tamamlaması gerekmiyor.
Feale sahih, sahiye göre ki yani 9'u tamamlaması gerekir. El muradu, yine bu 9'u tamamlamaktan maksat et takribu, takribidir. Yani yaklaşık. Let tahdidu, illa günü gününe 9'u doldurması gerekmez. Feale hâzâ, buna göre lev ra'etid dema kable istikmali tasi'ati fi zemenin la yesa'u tuhran ve hayda, eğer bir kadın 9'u doldurmadan önce 9 yaşını öyle bir zamanda hayız gördük ki o zaman bir tuhr ve hayız. Tuhr ne kadardı? 15 gün. Hayız ne kadardı? 24 saat en azı. Dolayısıyla 16 gün oluyor. Yani o 6 günden az bir süre 9 yaşını tamamlamaya kala, diyelim ki 10 gün kala, 9 gün kala, 7 gün kala bir hanımefendi kanama görürse kâne haydan, o hayız sayılır. <clears throat> Cezeme bir Rafi ve Nevevi. İmam Rafi ve Nevevi bunu kesin bir şekilde ifade etmiştir. Ama ve imkâne yesa'uhuma, eğer 9 yılını <clears throat> hayız ve tuhru kapsayacak bir zaman kala kanama görürse ki o neydi? Yani 9 yılını tamamlamadan 17 gün önce. Bu 16 gün. En azı 16 gün. Kala kanama görürse o la yekunu haydan, hayız sayılmaz, istihaza sayılır. Ve kâl Maverdi, İmam Maverdi der ki in tekaddeme bi yevmin ev bi yevmeyni kâne haydan. 9'u tamamlamadan bir gün önce, 2 gün önce olursa hayız sayılır. Ve illa eğer 2 günden fazla ise fela, o hayız değil, istihazadır. Ve kâle Darimi, İmam Darimi muhaddis diyor ki la yedurru nuksanu şehrin ve şehreyni. Yani bir ay, 2 ayın da eksik olması zarar vermez. Yani diyelim ki 2 ay kala 9 yıl yaşını tamamlamaya 2 ay kala görürse hayız, kanama görürse o hayız kabul edilir. Ama Şafii mezhebinin sahih görüşü şudur arkadaşlar. Bir hayız ve tuhr süresini kapsayacak 16 günden az bir süre hayız görürse kanama görürse o hayız sayılır. Yok. 16 günden fazla, 17 gün, 20 gün vesaire, yani 9 yaşını tamamlamaya 20 gün kala kanama görse o hayız kabul edilmez. İstihaza olarak kabul edilir. Vallahu alem. Evet arkadaşlar, burada izninizle duralım. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmaîn. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet, bu bayramdan itibaren çok böyle yoğun bir trafiğim vardı. Onun için bu ara ders yapamadık. Aslında bugün de toplantım vardı ama çok ara olunca.